Arkadaşlar merhabalar. Ben öğretim görevlisi Ercan Polat. Uygulamalı Tatlı ve Pasta Eğitimi kitabımız için Yiyecek İçecek Hizmetleri alanında Güzel Sanatlar ve Turizm Fakültelerinin Gastronomi ve Mutfak Sanatları bölümlerinde, Meslek Yüksekokullarının Aşçılık, Ekmekçilik ve Pastacılık bölümlerinde kullanılmak üzere öğrenme materyali olarak bugün sizlere brownie kurabiye yapımını göstereceğiz. Evet arkadaşlar, şimdi brownie kurabiye yapımında kullanacağımız malzemelerin ölçülerini vermeyle başlıyoruz. 200 gram çikolata kullanacağız. Bunun 100 gramı bitter, 100 gramı sütlü. Bunu daha sonra benmari usulü eritip soğuttuktan sonra kurabiye yapımına başlayacağız arkadaşlar. 2 adet yumurta, 100 gram esmer şeker, 65 gram un, 8 gram kabartma tozu, 1 tutam tuz ve 45 gram tereyağı. Evet, şimdi brownie kurabiyemizin yapım aşamasına başlıyoruz. Brownie kurabiyenin yapımına şu şekilde başlıyoruz. Öncelikle çikolatalarımızı benmari usulü erittik arkadaşlar. Daha sonra içerisine tereyağımızı koyduk ve karıştırdık. Soğumaya bıraktık. Çikolata sosumuz da bu şekilde hazır oldu ve soğudu. Yapımına şöyle başlıyoruz. Önce yumurtalarımızı çırpıyoruz. Çırpılmış yumurtanın içerisine esmer şekerlerimizi atıyoruz. Bu ikisi karıştıktan sonra üzerine çikolata sosumuzu koyuyoruz. Daha sonra üzerine kuru ürünlerimizi, yani tuzumuzu, unumuzu, kabartma tozumuzu katıyoruz ve hepsini karıştırdıktan sonra sıkma torbamızı alacağız. Evet, mikserde hamurumuzu çırptık. Kıvamı görüyorsunuz. Kıvamının bu şekilde akışkan bir şekilde olması gerekiyor arkadaşlar. Hamurumuzu şimdi biraz dinlendireceğiz. Çünkü içerisindeki çikolata çok akışkan olduğunda hemen erime yapabilir. O yüzden hafif kendini toplamasını bekleyeceğiz. Daha sonra tepsilerimize dökeceğiz hamurumuzu. Evet, brownie kurabiyemizin hamurunu soğuttuk. Soğuduktan sonra da sıkma torbasını aldık arkadaşlar şu şekilde. Koyuluğu iyi. Şimdi önceden yağlı kağıt serdiğimiz tepsiye bunları ceviz büyüklüğünde dökeceğiz.
Evet arkadaşlar, şimdi brownie kurabiyelerimizi yağlı kağıt serdiğimiz fırın tepsisine döktük. Şu şekilde aralıklı dökmeye dikkat ettik. Neden? Çünkü fırında birazdan bu yayılma yapacaktır. Önceden ısıttığımız 170-180 derecelik fırında 10-12 dakika kadar gözlem yaparak pişiriyoruz arkadaşlar. Çünkü yayılma yaptığında, çatlamalara başladığında çıkartacağız. Ortalama 10 ya da 12 dakika sürecek bu. Şimdi atalım bunu fırınımıza. Evet, brownie kurabiyelerimiz hazır. Fırından çıkarttıktan sonra soğumasını bekledik. Soğuduktan sonra silpattan aldık ve tabaklarımıza koyduk. Şimdi servis hazır.